Arkadaş en çok sen gözüküyorsun ama. Bunu tabii.
Geç.
Baba odamda gözüksün sana.
Tamam, geliyorum.
Arkadaşlar bakın ben ödevimi yaptım. Abim yapmadı. Yapmadı da gel. Arkadaşlar bana bu ne oldu? Artık derste yayın yapmıyoruz. Dersimizi yaptık da yayın yapıyoruz.
Oku bakayım.
Ama okuma vardı. Baba kuşunu kuş yapacak. Arkadaşlar biz iyiye geçtik. İyi. Burada bütün harfler yazıyor. Oradan bakarak size göstereceğim. A'yı öğrendik. M, E, T, I, Y, sonra K, K, K,
K'ye daha çok var.
K, Y'den sonra K, K'den sonra
Daha çok var K'ye.
U. Şunun tam tersi. Şunun küçüğünün tam tersi. Şu. Şöyle.
Evet, oku bakayım Zeynep Hanım.
Baba, nine de yazıyor, nene de. Nine de neneyi karıştırabilir. Nine.
Şöyle üstten çek.
Üstüne mi çekeyim?
Hı.
Nine. İnan. İnan. Nene. Neneye geç.
Oku bakayım.
Nine. İna. E. T. E. T. Eti. Eti. Eti.
Tamam, şimdi.
Şimdi nine. Öğretmen karışık yazmış ya. Nine de var, nene de var. Nene, na.
Doğru olan nine mi nene mi?
Hı. Nine de nene.
Hmm.
Nene değil, nine. Nine doğdular. Babaanne de dedi.
Ders çalışıyoruz.
Daha çalışmıyoruz, okuma yapıyor. Nane.
Sana öyle gelebilir.
İ, İ, an, inan,
Bir daha oku.
inan, İ, in, na, İ, an, in, an, inan,
Ne?
inan,
İnat.
dayan. Biz buradayız.
Hmm.
Bunu okumadık ya. Bunu okuyacağım.
Hmm.
E, ni, eni, eni. Bunu biliyorum ama unuttum.
Tamam, sonra okursun o zaman bunları.
Tekrar okuyacağım. Hmm. Am. Aa, bunu unutmadım baba. Nan unut. Am. Am, am, am.
Ne ismi? Hı, tamam, sonra yaparız.
Dur baba. Sonra yapayım.
İsmimi okuyun diyor.
Kim o?
Ne rahatsız edici anlamadım ki. Aleykümselam.
Orada ne yazıyor ya? Biz bu harfleri öğren.
Can hoş geldin. Tamam, bırak bakayım onu, yapacağız yarın.
Yarın mı? Yarın okula gideceğim ya baba.
Yarın okul yok sana. Dört gün okul yok.
Niye dört gün okulu yok?
Okul
Perşembe günü, salı günü, salı günü.
salı değil, çar, perşembe, cuma, cumartesi, pazar.
Baba
Ne?
bir şey getireceğim. Susadım.
Susadın mı?
Su içeceğim.
Getir. Suyun orada, dur vereyim ben sana suyunu.
O da evin bardakta.
Bundan al.
Şimdilik su.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hu hu hu.
Çağır bakayım ablan gelsin.
Ama baba yayın açtığımızı bilmesin.
Neden?
Çağırmayayım. Ders yapıyor zaten.
Hmm.
Dersini bitirsin gelsin, ben dersimi bitirdim. Benim dersim budur arkadaşlar. Başka dersim yok. Öğretmen bir tane ders verdi.
Hı hı.
Kaç tane verdi öğretmen? Biliyor mu?
Dört tane.
Hayır canım. Dört değil.
Hmm.
Dört değil, beş değil, altı değil, yedi değil, sekiz değil, dokuz değil, on. On verdi. On verdi.
Hmm. Anladım.
Ama dokuz tane oldu. Şimdi bunu yaptık ya.
Dokuz tane mi oldu?
Şimdi bunu yaptık ya. Dokuz oldu. Her güne bir ödev yaptı.
Evet.
Her güne bir ödev yapacağım. Bunu yaptık. Birinci ödev. İkinci ödevlerle dördüncü.
Tamam. Hmm.